yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört.
Sola, sola dönüyoruz ha.
Karşıda görmüş olduğunuz yer Davraz Kayak Merkezi. Biz bugün oraya gidiyoruz. Bu mübarek günde, bu cuma günde, haftanın en güzel gününde Isparta'nın en güzel kayak merkezi Davraz'a gidiyoruz. Haydi bakalım. Ekip bomba. Ziya abi, Ekrem. Beni zaten söylemeye gerek yok. Haydi o zaman. Biz başlıyoruz. Çıkın çıkın gelin. Varsa imkanı olan buyursun gelsin. Davraz Kayak Merkezi şehir merkezinden yirmi yedi kilometre, otuz kilometre kadar uzaklıkta.
Bundan sonra başlayacağız. Ha.
Bakın tabelayı da e, görüyorsunuz. E, yollar birazcık dağ yolu ve e, köy yolu ve e, virajlıymış. Bakalım size zaten göstereceğim. Haydi bakalım. Heyecanlı mıyız? Evet. Özledik mi? Evet. Hadi o zaman. Devam. Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım.
Baktın mı içindekilere?
Ayağıma bordu taktım.
Yumurta yedim.
Mutlu oldum. Ve bu yolun yorgunluğuna değiyor.
Domates.
Evet, yollar böyle. Yollarda bulurum seni.
Bulurum seni. Takvimlerden çalarım seni.
Takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle.
Dans ederim hayalinle.
Yine de Davraz Kayak Merkezi'nde kayarız hep birlikte. Haydi bakalım. Yollar böyle. Çok da kötü değilmiş benim alışkan olduğum, bildiğim bildiğin Mersin'in yolları böyle.
Evet.
Hadi bakalım.
Biraz uzun sürer o kadar yani.
Sıkıntı yok. Her türlü gideriz. Evet, Ziya abinin aşk maceralarını dinleye dinleye, hikayelerini dinleye dinleye yukarı doğru gidiyoruz. Davraz Kayak Merkezi. O, o Uludağ'ın eteklerinde, eteklerinde böyle muhteşem, muhteşem gözüküyor.
Sağdan sola mı acaba? Ha değil mi? Oo.
Seni kesmez abi. Yani oranın pistleri o kadar çok değil dediler ama e, bakacağız dostlar.
Güzel. Sanki pist yapılmış. Doğal pist sanki.
Bakacağız uzaktan e, güzel gözüküyor. Bakalım bir de buranın tadına bakalım. Haydi bakalım. Evet, biz Ziya abinin aşk maceralarını dinleye dinleye giderken siz de bu manzaranın tadını çıkarın.
Evet.
Haydi bakalım. Şimdi yol üzerlerinde böyle köyün içlerinde e, kayak kiralama e, odalarının hemen önlerden geçiyorsun. Zaten e, şey e, Davraz Kayak Merkezi'ne giderken böyle köyün içinden bir sanki köyünüzdeymiş bir havası var.
Üç minare.
E, yani güzel yol, yol sadece virajlı.
Bu kadar yan yana cami de ilk defa gördüm.
Evet, şuradan sağa dönüyormuşuz ve her yerde de arkadaşlar e, tabela mevcut. Bakın işte Davraz Kayak Merkezi sekiz, Davraz Kayak Merkezi üç kilometre diye böyle gidiyoruz. Bakın şurada da yine e, kiralık yerler, e, küçük e, butik oteller falan da mevcut ve yeni yeni de yapılıyor arkadaşlar. Hadi devam edelim. Bu köyün ismi ne Ekrem?
Bilmiyorum, Davraz Köyü falan herhalde.
Evet, bakın Rome, Romeo Kayak e, kiralama
Davraz.
Araba var abi.
yazmışlar.
Oo.
Arabayı gördüm.
Güzelmiş.
Böyle arkadaşlar, yani köyün içinden e, daha böyle Evet, çukur. Ah. Bakın böyle kıl çadırlar içinde kayak kiralama merkezleri, ee, önünde kızaklar, kiralamacılar, sıfır falan satıyorlar mı bilmiyorum.
Oo, değişik. Bir dursak eğlenseydik.
Ee, dönüşte eğleniriz ya abi. <laughs> Evet. Bakın
Oo, tam muhabbet yerleri hocam.
böyle. Daha yukarılarda var mıdır bilmiyorum ama yol üzerlerinde böyle kayak kiralama adına kıl çadırlardan yapılmış.
He.
Ee, aynen.
Sanki yörük bunlar.
Olabilir. Yörük de olabilir. Mekanlar mevcut. Haydi bakalım devam.
Peki. Var var ya.
Evet, dağ kendini iyiden iyiye
Vay anam vay.
ululuğunu göstermeye başladı. Evet, Torosların zirvesinde e, Maki e, doğasının içinde böyle kıvrıla kıvrıla gidiş geliş e, yolda böyle ilerliyoruz dostlar.
Maki ile orman karışık.
Evet. Güzel. Güzel. Hadi bakalım.
Sayılmıyor.
Oo, oo. Güzel, güzel. Güzel. Ya çekmeyeyim diyorum arkadaş, çekmiyorum diyorum diyeyim. Vay baba vay ya.
Cam kirliyken olmaz ki.
Ah, dağ var ya. Dağ, o güzel.
Çekim olmaz.
Değil mi Ziya abi?
Acayip kar var lan.
Değil mi? Bence de kar var.
Çok güzel.
Sanki sanki Erciyes'ten daha mı fazla bilmem.
Vay fazla.
<laughs> Evet. Burası neresi reis? Gişe mi bu, ne bu?
Girişi aynen abi.
Ha.
Girişte
Ee, burası şey mi?
yirmi lira mı ne bir ücret alıyorlar.
Ha.
Arabaya mı alıyorlar?
Hı hı.
Ha. Evet, bunu da bilmiyorduk.
Oo.
Bak güzel. Burası. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Günaydınlar efendim.
Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı.
Harikayız.
Nakit var mı? yirmi lira otopark ücretimiz var efendim.
Teşekkür ederiz. Otopark mı, daha giriş mi?
Otopark ücreti.
Güzel, güzel. Teşekkür.
Kar, kar var gibi görünüyor ama.
Kar var ama üst taraflarda var maalesef.
Ha.
Tesislerin olduğu bölgede erimeye başladı.
Anladım. Tamam.
Teşekkürler.
Şöyle buyurun. Kişi kaybetmeyelim.
Tamam.
Aynı gün içinde giriş çıkış yapabiliyoruz.
Teşekkür ederiz.
İyi gezmeler dilerim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Görüşürüz. Evet, burada böyle bir ee, durum mevcut söz konusu. yirmi lirada hiçbir şey değil.
Hiçbir şey.
Ee, evet, ha, kayak merkezi de şurada gözüküyor.
Bulgaristan'da üç yüz
Gözüküyor. Hadi bakalım. Şimdi bu hareket eden gondollar yeni yapılmış, taze daha. Çalışıyor, test aşamasında. Ee, bu tarihte e, maalesef yolcu almıyor. Ee, Ziya Bey zaten söylemeye gerek yok. Arkadaşlar hemen kafesi, barı, e, mekan, aşağıdaki yerler herhalde otel. Evet. Yani bu tarihte maalesef buralarda kar bitiyor diyebilirim. Zaten yeni açıldı geçtiğimiz hafta Cuma günü.
Ee, durum böyle. Hadi bakalım. Yani biraz daha buralar ister. Daha kar ister. Mevla'dan bol dua etmemiz lazım. Kar istememiz lazım. Durum iyi değil. Bir hafta oldu açılalı. Böyle giderse sanki durumu çok iyi değil gibi, de pistleri görelim bakalım. Bilet gişesinin önüne geldik. Burada e, kontrol olay var. E, evet Ekrem, anlat bakayım ya. Nasıl nasıl oluyor? Sen daha önce gelmiştin.
Abi bak şu e, tele teyine diyor ya bak şu o beş kontör tamam mı?
Gel. Şu şurası mı?
Aynen beş şu çıkan var ya.
Tamam, tamam.
O beş kontör tamam mı?
Tamam.
elli alırsın, alırsan on kere çıkarsın. yüz alırsan yirmi kere çıkarsın.
Ha.
Hani mantıklı olan şu an iki üç gün için yüz yani.
Yüz lira.
Ha, anladım.
Evet, tamam.
Yani yüz kontör sekiz
Anlaşıldı.
yüz sekiz liraya geliyor.
yüz diyor ya o yani. Tamam. O mantıklı yani. yirmi yaparsınız. üç günde.
Anladım.
Evet.
Peki burada günlük var mı?
sekiz yüz lira.
sekiz yüz lira.
Günlük. Günlük, günlük bile günlük yok değil mi?
Yok yok.
Kontür burada. Ha, evet, burada sadece konturlu.
Abi üç günde yirmi yaparsınız ya. Zaten hiç çıkmadım desen yani.
Evet, e, fiyatlar fiyatlar bu şekilde arkadaşlar.
Aynen. sekiz yüz yüz kontör var ya.
Daha indirimli mi aynı zamanda?
Bir de iki, ikinci tesis.
Hadi bakalım. Bakın şurada acemi pistleri falan var. Hemen şurada görüyorsunuz yuvarlak. Ee, buradan şöyle bir geçelim. Tam okuyan yer burası mı?
Hayır.
Ee, niye okumuyor?
Nerede şeyiniz? Yan, yanda olduğu için.
Tut be abi, tut bir.
Evet.
Evet, okudu. Ee, gondolu ne zaman açıyoruz?
Yarın inşallah.
Yarın mı? Güzel. Güzel. İyi bakalım. Evet.
Gondol iyi de biz kayarak nasıl gondola kadar gideceğiz?
Şimdi evet, burada iki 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 hala e, eski tesis var. Hadi reis gel. Gel. Geliyoruz alım. Bu yavaş gelmez, hızlı gelir, vurur. Vurdu, oturduk ve gittik. İşte bu. İşte bu. Anlatmaya gerek yok. iki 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 iki. Gideceğiz bakalım. Hız. Hız fena değil. İdare eder. Evet, şurada tırmanma, petlanton, metlanton dalgalar yapmışlar.
Köy şeyi gibi bu ne ya?
Böyle bakalım. Hadi bir çıkalım. Evet, burada e, bakın bu ikili teleferiklerle yukarı çıkıyoruz ve pistin gelişleri de buralar. Kar, kar çok fazla kalmamış. Evet, Ziya abi arkada.
İyisin ha, iyisin.
Arka tarafta böyle arkadaşlar. Bayağı bir açılan yerler olmuş. Ya şuralardan falan gidilir, çok sorun değil ama e, maalesef kar ister. Ama yukarılar gayet güzel, tatlı gözüküyor. Hadi bakalım devam edelim.
Evet, teleferiğin hızı ee, biraz yavaş. Uzunluk fena değil ama tabi buranın ana yukarı çıkış teleferiği e, için bence hız düşük ama gondollar işte e, burada devreye giriyor. Evet, pistler bakın şu karşıda var. Karşıda hemen çam ağacının arka tarafında. Şurada var. Yani kar yağsa aslında e, hemen şu taraflarda var. Kar yağsa aslında birçok yere e, pist yapılabilir. Arka tarafta bu şekilde Davraz Kayak Merkezi'nin pistleri böyle. Bunu da Alman firması Leitner. Herhalde Almandı. Ee, direğin üzerinde Leitner markasını da gördük. Ama var ya, yukarılara doğru falan dağın yamaçlarında kar var. On numara ya. On numara. Şu tepelere doğru falan böyle aslında teleferik e, yapılıp çok güzel buralarda kayılabilir. İnsanlar evet bizim gibi manyaklar, çılgınlar buralarda kaymışlar. Bu bol karın tadını böyle çıkarmışlar dostlar. Haydi bakalım devam. Evet, buralarda dikkatimi çeken bir şey var. Ee, yani pistler, eğer buralar pisse hiç basma olayı falan olmamış. Yani burada sanki iki gündür falan kar makinesi ee, geçmemiş gibi. Enteresan, her yer e, pist değil de bol kar olmuş bence. E, aşağı taraflar böyle. E, <laughs> göreceğiz. Yani burada acemi bir insan buradan nasıl kayacak? Sanki burası Bolkar Kayak Merkezi gibi bir şey. İsmini değiştirmek lazım. Eğer yukarıda öyleyse. E, yani mazeretleri ne onu da bilmiyorum. Bu karının basılmamasının sebebi acaba e, karın olmaması mı? Çok da bilmiyorum. Muhtemelen odur. Ama işte basılmamış. Herkes basılmamış pistte kayamaz. Ağ yapanlar var, acemiler var. E, takılıp düşebilirler. Durum böyle. Ama ilk gün var ya, ilk gün burada acayip kayılırmış. Her yer dağ taş, tepe toprak. Aşk kokuyor savununa dostlar. Tarkan şarkısı aklıma geldi. Ee, yani öyle. Hadi bakalım. Ekrem'le birlikte devam ediyoruz. Arkada da Ziya abi. Ziya abi! Deli oğlan! Evet. Ah, daha yeni uyandı deli oğlan. Ve yukarıdan da uçak geçiyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, gözüküyor. Telin tam arkasında. Evet, ilk teleferikten şimdi ineceğiz. on üç nolu direkt, direkt son direğimiz. Ee, buralar durmayan e, tesisler arkadaşlar. Dolayısıyla dikkat etmekte fayda var ama asıl olay yukarıya doğru gidince başlıyor. Evet, biraz daha ileride, biraz daha ileride. Şimdi reis koş. Koş, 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 koş. Koş. Evet, olay Olay burada. Arkadan vurduruyordu deli olan. Arkadan vurduruyordu. Güzel diye. İşte Ziya abi. İşte o muhteşem dağın Sümbültepe rakım bin dokuz yüz altmış beşmiş. Şurada gözüküyor kahverengi tabelayla. Oo, daha işte fena değil ha. Daha işte fena değil. Tas, tas mı? Taş. Ne yazıyor? Taş kafe. Taş kafe. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı müziğiyle. Aha da böyle. Hadi bakalım. Bir kez daha yukarı çıkacağız. Mekanın sahibi biziz diyor Ziya abi.
Evet biziz kardeşim, var mı?
Biziz diyor. Yok diyor. E, yok abi, sen öyle diyorsan yoktur. Hadi bakalım.
Sanırım bundan sonrasını basmışlar. Oraya çok kullanılmıyor diye herhalde.
Be, bence de aynen, aşağılar çok kötüydü. Bundan sonrası. Oo, bundan sonrası güzel. Evet, S T M bir ile yukarı dönüyoruz. Çarp arkadan vurdurmalı. Birazcık hareket eksiğiyle yüksek olabilir. Yüksek değilmiş. Biraz yukarı kalkmış. Evet, manzara, olay bu şekilde. Haydi bakalım. Oy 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 oy. Vallahi fena da gözükmüyor. Gayet güzel gözüküyor yani. Sevdim ben. Fena değil. Bubble'da ta şu yukarılarda arkadaşlar. Göstereceğim. Evet, e, çok Kayseri'den alışık olmadığımız e, durumlardan bir tanesi var. Burada e, teleferiğe hem inebilip teleferikten hem inebilip hem de e, binebiliyor musunuz? Buranın ismi de S T M e, dörtmüş arkadaşlar. Evet. Durum, ortam bu şekilde. Kolay gelsin. Evet, buradan aynı zamanda dediğim gibi e, biniş de var dostlar. Oh oh, sallıyor. At üstündeymiş gibi. Haydi bakalım. Evet, yeni yaptıkları gondol da bakın buraya kadar geliyor. Hemen alt tarafında bir teleferik daha gözüküyor. O teleferikle de tekrar Bubble denilen şu vadinin arasına e, çıkıp yukarıdan aşağı kaymanın keyfini yaşıyorsunuz. Aslında kar yağsa bol kar anlamında e, burası bence Isparta bölgesi için gayet büyük bir nimet, e, büyük bir e, yani büyük, çok büyük bir kayak merkezi diyemem. Teleferikler daha çok şu dağların yamaçlarına, daha çok e, başka yerlere yayılsa e, daha da keyifli olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım, devam. Evet, Bubble denilen yer sol üstte dağın hemen eteğinde gözüküyor. E, bardakla çay içmeye kalktığınızda bütün çay üzerinize dökülüyorsunuz. At sırtında gidermiş gibi dıgıdık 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 sizi sallıyor. Evet, e, yeni yapılan gondol üst tesiste hemen şuralar ve Arka tarafta da yeşil çamlarla, üst tarafta beyaz karla birlikte de hiç de fena gözükmüyor dostlar. Hadi bakalım, yukarılar fena değil, aşağılar erimiş ama burada bu iş biraz daha devam eder bence. Hadi. Evet, gondoldan inince ee, T-Bar'a mı binmeniz gerekiyor ya yeni yapılan yerde. Arkadaşlar bu tesiste bir ee, birazcık bir tuhaflık var. Şu anda geldik. Ah! Tahtamı aldım. Ve kaçıldım önünden. Evet, olay bu. Buraya kadar geldik. Bir de bu işin şu yukarıda bubble denilen yeri var. Görelim bakalım. Mevlam neyler, neylerse güzeller. Hadi bakalım. Teleferikten indik. Şu bubble denilen bolkar. Burada pist yok benim gördüğüm kadarıyla. Gerçi var mı? Yok. Varsa da basmamışlar. Bubble denilen yere ee, çıkacağız. Şu karşılardan, dağlardan, tepelerden aşağı inmeyi planlıyorum. Bakalım. Sadece çıkış videosu olacak. Belki bu videoyu ikiye de bölebilirim. Ee, çünkü baya baya bir uzun oldu. Evet. Hadi bir devam edelim. Hemen aşağıda bubble alt tesisine de geldik. Şurası zaten arkadaşlar. Hemen teleferikten inince niye gitmiyor bu ya? Evet, bu dağlardan taşlardan gelip şu bubble'ı e, kayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bubble teleferine de bindik. Burada pist yokmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bakın insanlar ta buralar falan gezmiş gelmiş. Buranın en güzel tarafı da buymuş zaten. Bolkar. Şu dağın çanağın içinde böyle burada bolkar yapmakmış. Hadi bakalım şu müzikten bir telefik şey tevfik yemeyelim. Ah, söylemedim. Arka taraf böyle. Yukarı tarafa dönecek olursak da aa, bura var ya, taze taze kar yağsa tam bir bolkar cenneti olmuş ya. Tam bolkar cenneti olmuş. Gerçekten aa, şiir gibi. Kayaya bile kar yapışmış ya. Kayanın ucuna bile kar yapışmış. Güzel. Güzel. Perfect. Bir de kar tatlıysa var ya, tadından yenmez. Zaten siyah işaretini de flamalarda koymuşlar. Haydi bakalım. Tehlikeli diyor. Şuraya diyor gitmeyin. Çok tehlikeli, çok dik diyor. Güzel. O zaman deli olanlar beni. Oo. Vay baba vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Evet. Evet, sadece manyak biz değiliz. Bak insanlar yukarıya çıkmış, yukarıdan e, o iki dağın arasından kaymanın tadını, hazzını yaşamışlar. Evet, Oğlak Geçidi rakım iki bin üç yüz kırk dörtmüş. O zaman hadi inelim. Hadi. Evet, indik. Bakın şu çanağın içinde böyle tam bol karlık. Müthiş bence. Güzel bir yermiş. Biraz daha tesisler modern olsa çok daha güzel olacak. Şimdi beni aşağıda bekliyor arkadaşlar. Bir önceki telefere bindiğim yerde şuradan şuradan arkadaşların yanına gideceğim. Evet. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Karşıda da Eğirdir Gölü gözüküyor. Hemen şurası Eğirdir Gölü. Ee, yani aslında göle doğru e, kayışta yapma imkanı burada buluyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.